Ressamların yarışı. Bir zamanlar çok uzak bir ülkede pek becerikli ressamlar yaşarmış. Günün birinde Çinli ressamlar ile Rum ressamlar yaptıkları resimleri hakkında konuşmaya başlamışlar. Çinli ressamlar, "Biz çok güzel resim yaparız. Kimse bizden daha güzel resim yapamaz" diye övünmüş. Rum ressamlar ise "Biz sizden daha güzel resim yaparız" demişler. Böylece kimin resimde daha üstün olduğunu tartışmaya başlamışlar. Ressamların bu konuşmaları padişahın kulağına kadar gitmiş. Resmi çok seven padişah bir gün ressamları çağırıp onlarla konuşmuş. "İşittim ki hepiniz resimlerinizin güzel olduğunu söylemişsiniz. Size hazinelerimden istediğiniz kadar boya ve fırça vereceğim. Herkes kabiliyetini göstersin. Kimin daha güzel resim yaptığını anlayalım" demiş. Ressamlar bu işe çok sevinmişler. "Bize fırsat verdiğiniz için teşekkür ederiz padişahım" demişler. Padişah ressamlara sarayda bir oda vermiş. Ressamlar karşılıklı iki duvara resim yapacaklarmış. Birbirlerini görmemeleri için araya bir perde çekmişler. Padişah ressamlara yüzlerce renkte boya vermiş. Çinli ressamlar bu boyaları almışlar. Rum ressamlar ise boya istememişler. Yalnızca duvarı temizleyecek malzemeler istemişler. Her şey hazır olunca padişah ressamlara, "Haydi, hadi bakalım başlayın" demiş. "Bakalım kimin resmi daha güzel olacak." Çinli ressamlar fırçalarını ellerine almışlar. Padişahın verdiği renk renk boyalarla çalışmaya başlamışlar. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı, mor, turuncu, pembe, kahverengi ve daha pek çok renk kullanmışlar. Çok uğraşıp çok çalışmışlar ve duvara desen desen, nakış nakış, rengarenk bir resim yapmışlar. Rum ressamlar ise ellerine taş parçaları almışlar. Bu taş parçalarını duvara doğru sürtüyorlarmış. Böylece duvardaki bütün pürüzleri gidermişler. Hiç durmadan duvarı parlatmak için uğraşmışlar. Fakat duvarı boyamamışlar. Duvarın üstüne küçücük bir resim bile yapmamışlar. Padişah arada sırada gelip ressamları izliyormuş. Rum ressamların neden bir şey çizip boyamadıklarını çok merak ediyormuş. Derken ressamlar işlerini bitirmişler. Padişaha haber etmişler. Padişah merakla resimlere bakmaya gelmiş. Önce Çinlilerin yaptığı resme bakmış. Çinli ressamlar mutlaka birinci olacaklarını düşünüyorlarmış. Resim gerçekten de harikaymış. Padişah bu güzelliğe hayran kalmış. Çinli ressamlara, "Aferin size, pek güzel bir resim yapmışsınız" demiş.
Padişah Rum ressamların duvarına geçmiş fakat burada resim yokmuş. Duvar tıpkı ayna gibi parlıyormuş. Bu sırada Rum ressamlar aradaki perdeyi çekmişler. O anda Çinlilerin yaptığı resim olduğu gibi Rum ressamların duvarına yansımış. Hayret! Çinlilerin yaptığı resimdeki desen ve nakışlar burada göz kamaştırıyormuş. Böylece Rum ressamlar birinci seçilmiş. Padişah, Çinli ressamların resimleri güzeldi. Fakat Rum ressamlar pek akıllı iş çıkarttılar. Becerilerini daha iyi kullandılar demiş. Onlara değerli hediyeler vermiş.